Tarhanamızı yaptık. Nerede? Cam boyunda. Anneciğimin yerinde burası. Annem gidene kadar böyle olacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Süzme yoğurtlu biber turşumuz. Annemin en sevdiği. Şöyle üzerindeki yağsını alıyoruz. Bunu yemiyoruz tabii ki.
Tamam.
Çok kişi yazmış hani kimisinin böyle köpürme olmuş, ne bileyim bizim hiç bu yağdan dolayı olmuyor yani.
Ne bileyim ben de hiç olmadı benim de.
Bu margarini erittiniz mi hava almayı. O zaman hiçbir şey olmuyor.
Herhalde. Yeter bu bana. Sana da çıkarayım.
Çıkar bana da. Bir taraftan yemeğimiz pişiyor, bir taraftan biz tarhanamızı yiyeceğiz anneciğimle.
Benim kalmadı ekşimikle.
Ben de bu köydeydim ya. Ondan. Şu tarhananın güzelliğine bakın. Annemin en sevdiği uğmaç çorbasını yaptık. Şimdi tarhanasını.
Kaçamaz sıra geldi.
Ee, bak doğru söylüyor anneciğim. Kaçamağı en sevdikleri. Şöyle cam boyunda bak manzara eşliğinde ben bu evde oturayım, hiç aklıma buraya oturmak gelmiyor. <laughs> Annemin canı sıkılınca aklıma geldi.
Ya. Ha.
Dedim anneme nasıl bir çözüm bulabilirim?
Bak.
O oturmayı seviyor böyle geleni geçeni. Köyde de öyle cam boyunda oturur. Kendi verdiği tepsiye bak. Sana gene kısmet oluyor. Annemden almıştım onu tarhana tepsisi.
Ha ben alacağım kendime gene daha iki tane.
He, birini bana verdi. Evet, tepsi gibi ama ufak o tabak. Yani tabak kadar büyüklüğünde.
Hı. Herhalde.
Süt koyacağım anne.
Koyarım açık.
Aha. Bakın, en güzel kahvaltısı annemin.
Oh hem soğusun. Hadi.
Ben de yemeğe karıştıracağım. Bir defa pirinçlerini saldım ya yapışmasın. Kendime de tarhana doğrayacağım. Kışın en güzel menüsü. <laughs>
Oo, oh.
Tarhana.
On numara. Ne yapayım zeytini peyniri.
Evet. Annem kahvaltıyı sevmiyor. Anneme tarhana olacak. Tarhana oldu mu çorba olsun, tarhana olsun.
Al bakalım. Çorba olsun ne olursa olsun.
Ee, başka bir şeye gerek yok.
Biraz yapsam bundan on iki.
Annemi çok sevdi bunu.
Ha, güzel oluyor ama tarhanayla.
Evet, annem bunu çok sevdi. Bu zaten üstünden yağ almadığın sürece birkaç ay durur. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Hiç olmaz, bir şey olmaz. Koca bir şey olmaz.
Hava al, hava almayı anne. Yaparız çok çok. Annem de öğrendi zaten kendisi de yapmayı. Kolay bu be, zor bir şey değil.
Herhalde.
Biberi yıka, doğra, ekşimek, süzme yoğurt. Zaten süzme yoğurt olsun yeter.
Ha, o kadar.
İster ekşimek kat, ister katma, ona lezzet veren süzme yoğurt. Anneciğim şimdi yemeğini yerken ben de gideyim. Pirincimi karıştırayım. Kendime de bir tabak alayım tarhana için. Geleyim.
Ha.
Hadi bakalım, sana afiyet olsun anne. Karanlık. Masamızın yerine buraya başka masa getireceğim şimdi. Büyük masamı getireceğim. Bakalım olacak mı? O masa annem gidene kadar orada kalacak. Canı sıkılmasın. Şöyle bir karıştıralım. Pirincini verdim ya, şimdi taşabilir. Bak kenarlara taşmış bile. Bol pirinçli. Biz de böyle seviyoruz ıspanak yemeği. Pirinci bol. Taranamı koydum. Şöyle birazcık süt koyuyorum. Bu, bu kase, bu şeylerde de anne koyabiliriz bak.
He.
Büyük tepsi şey bulamadım şimdi.
Olur olur.
Ben de buna koydum hemen. Karnımız acıktı, daha fazla bekleyemeyeceğiz. Anneciğimle taranamızı yiyelim. Bu bizim kahvaltımız. <laughs> Akşam oldu. Gördüğünüz gibi. Anca. Mis mis.
Mis mis mis.
Bismillah. Ben acıkayım. Bu tarhanayı yedim mi? Annem gibi değilim ben.
Acın. Allah Allah.
Kahvaltı yemedim mi karnım doymaz. Annem de bunu yemedim, tarhanayı yemedim mi karnı doymaz. Ben anneme eşlik edeyim şu an. Gece ben bu kahvaltı yaparım. Gece kahvaltım olur yani. Ama kahvaltımı belki akıtmayla yapabilirim. Bu gece akıtma hamuru tutabilirim anne. Gece mis gibi yeriz o. Annemle benden başka da seven yok.
Akıtmayı mı?
Tabii.
Değil mi?
Hiç sevmeyler. Ne Kerim ne kızanlar. Bir bule.
Sen buradayken yapmıştım anne.
Bunu.
Acele acele hemen yaptık ya o gün turşular balkonda.
Balkonda yap.
Ha? Bak o turşu. Turp aldırayım mı tarhananın yanına?
Boş ver.
Aykut pazara gidecek.
Hayır, hayır, hayır.
Pırasa lahana yazdım altına. Lahanayı yaparız. Lahanayı sevin ya. Acılı tavuk bacağınla. Sen sevdiğin gibi olsun bu sefer senin dediğin gibi.
Benim için iş yapma.
Hayır hayır yesin ki Aykut da yer.
Ya mesela hiç yapma canım.
Son ama hemen direkt katmam tavuk bacağını.
Hayır.
Bizde de böyle bir sorun var. Et yemek, etler koydurmak istemiyorlar yemeklere. Eti ayrı pişireceğim derler. Anneciğim de etli sever yemekleri. Manzaramız da güzel yalnız. Bak.
Manzara çok güzel.
Manzara eşliğinde yemeğimizi yiyoruz. Kaç senedir oturuyorum ben burada. Bir kere aklıma gelip de yapmadım bu işi.
<laughs> Yapmadım değil mi?
<laughs> Hayır.
Vallahi ben olsam hemen açarım burası bak yaparım böyle.
Sen burada otursun zaten.
Ama.
Bir de burası ikinci kat yani. Alçak ya.
Tabii alçak ya görünüyor her yeri.
Görüküyor öteki üçüncü katta oturduğunu. Burası daha iyi. Bu masanın yerine de öteki masayı koyarız. Bu masa sen gidene kadar burada duracak. Burada dursun.
Onu o yana koyalım.
Hangisi büyükü? Var ya kahverengi masam.
Nerede?
Çocuk odasında.
Ha.
Ee, onu oraya koyacağım şimdi. Orada gene masa olsun.
Ama dışarıdakini koy bir haftalığına değil mi? Hiç onunla uğraşma. Burada zaten oturulmayı, kimse oturmayı.
Ee, ha doğru. Doğru doğru.
Herhalde.
Balkonda masamı silip onu, onu.
Şimdi balkonda hemen çay için, kahve için.
Evet doğru. O da olur hani büyük masa olmazsa.
Hiç bunki uğraşma onun.
Büyük masayı ben dedim rahatla yansın ama almaz orası değil mi?
Almaz be ya, kocamansa.
Almaz. O zaman balkon masasını koyayım oraya.
Çok kocaman o. Aynen.
Aklıma gelmedi anneciğim, buraya onu koyalım.
E ne bileyim ben.
Senin de gelmedi.
E ben bu sen bunu deyince ben de bunu dedim, o daha kocaman sandım.
Vallahi o da buraya olurdu. Hadi olsun, boş ver artık.
Olur tabii. Hadi boş ver. Bu oldu ya buraya.
Bu burada kalsın.
Tabii.
Oraya geçici olarak balkon masasını koyarız.
Canın sıkılmasın. Sen alışıksın oturmaya.
Ben çekyatta oturamayayım. Koca gece mutfakta.
Hep bak böyle sandalyede oturuyor. Cam boyundan köy içini seyrediyor. Geleni geçeni.
Ne bileyim ben.
E burada da cam boyunda otursun anneciğim işte, canı sıkılmasın. Çayını kahvesini burada içsin.
Geleni de mutfakta oturtturayım.
Tabii bir de öyle bir şey var. Güzel televizyonu da mutfağa koymuş.
Ha.
Herkes mutfakta. Annemin yanında oturuyorlar orada masada. Halam, teyzem, Şükrü yenge. Orada oturuyorlar. Bir. Yemeğim pişti. Çok az sulu bırakıyorum. O kendini çekiyor. Kapatıyorum. Ve tabii ki tarhanamı yemeye anneciğimin yanına gidiyorum. Söndürdüm yemeği.
Pişmiş mi?
He, pişmiş. Biraz suyu var ama çeksin.
Tamam, çeker o.
Çeksin. Yemek hazır. Gelen yesin, giden yesin. Aykut gelir. Kerim gelir. Başka turşu da çıkarayım mı anne acı biber?
Ben doydum artık, hayır.
Doydum.
Yetti o. Çok bile geldi tarhanası bu gibi. Benim daha ufak tepsim tam iyi geliyor.
Değil mi? Ama bu da fazla büyük değil anne. Migros'umuza, tavukçumuza, börekçimiz hepsi karşımızda.
Hepsi.
Annemi ikna ettik en sonunda burada kalma. Birer hafta hep kalacak bakalım hepimiz de. Rahatla böyle keyfini çıkara çıkara kalsın. Canı sıkılmasın. Yok aklıma geldi diyeyim, ne yapacağım şimdi? Oturmaya yer de yok sana. Mutfaktan göremezsin.
Hiç.
E burada göremiyor balkona çıkılmayı. Heh, Aykut aray. Kapatayım da Aykut'a bakayım.